Depremden sonra ne yapıldı sorusunu bu kez Adıyaman'da soruyorum. 5 milyon metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en büyük şantiyesinde yani İndere'deyim. Buraya neredeyse sıfırdan bir kent inşa ediliyor. Adıyaman genelinde toplam 17.713 konut ve iş yeri teslim edildi. Yıl sonuna kadar hedefse 30 bin. İndere'deki süreci kontrol mühendisi Polat Yerlikaya şöyle açıklıyor.
16.433 daire yaptık. 11.840 dairenin kurasını çektik. İnşaatlarımız devam ediyor. 284 yaşamı başlattık.
Yeniden inşa sürecinde Emlak Konut'un en çok dikkat ettiği şeylerden biri sağlamlık. Depremin hemen ardından yüzey ve zemin analiz araştırmalarına başlanmış, sonrasında ise İndere bölgesinde kayalar patlatılarak zemin oluşturulmuş.
Bu kayalık zemini özel olarak seçtik. Allah korusun bir deprem olursa herhangi bir problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz.
Dairelerden birinin içini görme fırsatı da buldum.
Tünel kalıp sistemi ile standart 105 metrekare 3+1 daireler ürettik.
Her şey tamamlanıyor gibi görünse de bazı şeylerin yeri asla doldurulamayacak.
6 Şubat aslında anneannemin doğum günüydü ama öldüğü gün oldu. Biz ondan bir gün önce hep beraber ziyarete gitmiştik, tekrar görmeye, çok eğlenmiştik, çok mutluyduk. Hiç sabahının böyle olacağını beklemiyorduk aslında. Evini aynı anda kaybediyorsun, okulunu aynı anda kaybediyorsun, yakınlarını aynı anda kaybediyorsun. Hepsini aynı anda, aynı gün içerisinde yaşadığı zaman gerçekten bir şoka uğruyor. Daha ne kadar kötü bir şey olabilir bilmiyorum. Daha ne kadar kötüsü olabilir bunun hiçbir fikrim yok.